Allah da verdiyse başlattım. Başlattım. Niye olmuyor ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sude ile ve Kamil oynayacağız. Neredesin Sude? Bakın arkadaşlar ikiz olduk Sude ile. Bakın. Şimdi ilk önce dondurma alalım. Gel Sude.
Geliyorum.
Neredesin?
Ay şurada. Gel.
Geliyorum ya.
Ben neyli dondurma istersin?
Bakın. Ben oturacağım, sen bana... Sen otur, tamam. Neyle istiyorsun? Ben seçiyorum.
Fark etmez. Sen seç.
Tamam, ben sana bunu veriyorum. Al. Ver. Verdim, kabul et. Evet. Dur bekle, şimdi ben de kendime almışım. Aldım. Allah Allah. Ben niye bu yere oturdum? Senin karşına oturayım ha. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar kan bağımız var.
Hadi gel bir tane bir yere gidelim.
Nereye gidelim? Dondurmamızı bırakalım o zaman. Ev yapalım arkadaşlar.
Gel şuraya be.
Allah, ev yapalım.
Sen ev yap, ben bir yere gideceğim.
Ben de geleceğim.
Burayı ben çok seviyorum.
Ben neyini seviyorsun? O, ben de geleceğim.
Ben buranın bir tane saklanma yerini biliyorum.
Ben de biliyorum.
Neresi?
Gel de bak. Burada saklambaç çok güzel oynanmış.
Yani. Dur, neredesin? Neredesin ki?
Bakma.
Gördüm.
Gördün mü?
Hı hı.
Vallahi burada bulamazsın.
Ben zaten orayı biliyorum.
<laughs> Allah, içinden çıktım. Niye içinden çıktım da ben?
Hadi gel neyse.
Dur bekle, ev yapacağız.
Kim ev yapacak? Burada çok güzel doğum günü olur. Kimin doğum günüydü bugün?
Gidelim mi?
Ne bileyim, senin de. Ay burası. Beni atlattın ha. Senin doğum günü kızım.
Yok be. İlk ev yapalım, gel ben. Oha, havaya bakar mısın? Çok güzel. Neyse ben evimi yapıyorum arkadaşlar. Bir dakika, olmadı. Gel sen de bak, ben nereye gidiyorum? Boş, ben gittim. Bir tane 14 numara.
14 numara mı?
Evet. Evimi yapıyorum arkadaşlar. Biz Sude ile beraber yatalım. Sude kimse de bir daha ev yapmayalım. He. Yok yok, istemiyorum.
Ah buldum.
Ağaç ev yapıyorum o zaman. Evet.
Ay neredesin?
Ağaç ev yaptım.
Ben sandım senin oradasın.
Arkadaşlar bir de bakın, benim gerçek adamım var.
Bu ev çevirme gireceğiz şimdi.
Niye ters çıkıyorsun akıllı?
Ne bileyim.
Tam tersi. Ah.
Arkadaşlar bakın burada Sude var.
Tam tersi çıktı.
<laughs> Sen çıkmış. Hadi Sude gel bekliyor. Sude işte. Gel bekliyor.
Hoppa. Ay ben buraya geldim. Ay ne güzel jacuzzi var.
Allah. Sen neredesin?
Jacuzzi'nin içindeyim.
Bahçeye niye çıktın?
<laughs>
Arkadaşlar çok akıllı bahçeye çıkmış.
Arkadaşlık isteği at.
Ben atayım da kapıları açabilirim.
Açmayacağım. Çıkacağım.
Ay,
Üstü görmek istiyorum.
oyuncu evden yasaklanmadı. Git.
Ya neden açmıyorsun arkadaşlık isteği?
Attı.
Açmadım.
Nasıl atmadım? Artık kapıları açabiliyorsun. Bak ben kilitledim. Bak şimdi aç.
Açamıyorum.
Nasıl açamıyorum? Bekle tamam bir daha mı atayım? He, o da arkadaşını diyeceğim değil mi?
Aha. O da arkadaş.
Şimdi açabiliyor musun? Dene.
Gel şöyle yap.
Bunu yaptım ki ben. Az önce bunu yaptım.
Tamam o zaman açabiliyorum.
Neyse bir kötülük oldu arkadaşlar. Ben açayım. Ben açtım, gel eve çıkalım.
Atladım.
Benden önce çıkmış. Aha evi kilitledim.
Açtım ki ben.
Ya anne açamıyordun.
Şimdi açabildim. Ne bileyim ben. Ama çok güzel bir yer.
Tamam.
Merdivenler.
Üst katı da varmış. Anne iki tane odası mı var?
Evet sanki bir tane oldu. Ay balkon da varmış.
Alt katta yatak var mıydı?
Ne bileyim ben. Alt katı mı gördüm?
Alt kattan gelmiyor.
Hı.
Aa bu ev bir kişilik ama yatak iki kişilik. Ben yatağımda yatıyorum.
Balkona gireceğim ben.
Ben balkonda niye? Bundayım.
Kapanmıyor kapı. Hı. Kapıyı kapat.
Alt kattaki balkon mu?
Güzel. Oradaki balkon neden saçamadım ben? Sen?
Çünkü evi kilitlemişim ben.
Evi aç be.
Açtım. Şu an ben hatta balkondayım.
Evi aç ben de geleyim.
Açtım açtım. Hatta kapısı da açık şu an.
Kapatabilirsin evi.
Şu an kapı kapanmaz. İptal iptal.
Kasası da var bu evin ya.
Nereden biliyor?
Bak gel. Kapat bir evi.
Bir dakika kapatamadı.
Bak.
Dokuz.
İçinde kaç lira oluyor acaba? Aa, sabah olmuş kanka, gel gezsek ya.
Ay nereye gideceğiz? Ben acıktım, yemek hazırlayacağım.
Neyse okula gidelim.
Ay, aa doğru. Dur ya.
Aa, okul vardı bizim.
Evet şey öğrenciyi al ya. Ben öğrenciyi alacağım. Meslek öğrenci. Değil mi?
Evet de ben üstümü değişeyim ben.
Öğrenci. Üstümüz böyle zaten forma.
Yok, ben adamımı ne yapacağımı biliyorum. Ay benim adamım çok şık şu an. Şu an değil de şık güzel.
Biz ikiz değil miyiz?
Evet.
Aynı üstü giyeceğiz.
Tamam, sen bunu giy üstten. Saç olarak da buna bakıyorum ben şu an.
Dur sana bakayım.
Şunu giy.
Tamam şunu giyineyim. Bunu giyiniyorum. Hangisi o?
Sen mesleği nasıl giydin?
Şu. Saç olarak da o.
Sen mesleği nasıl giydin abi?
Bir dakika sen bana bakar mısın?